on on altı Mayıs Engelliler Haftası etkinlikleri kapsamında Ünye Ticaret Borsası Özel Eğitim İş Uygulama Merkezi öğrencileri muhteşem gösteri sergiledi. Ünye Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleşen gösteriye Ünye Kaymakamı Ümit Hüseyin Güney, Ünye Belediye Başkanı Ahmet Çamyar, Ünye İlçe Milli Eğitim Müdürü Tamer Uysal, öğretmenler, öğrenciler ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Ben Tuğba Güzel, ee, özel eğitim öğretmeniyim okulumuzda. Okulumuzda her yıl e, Engeller Haftası'nda e, etkinlikler yapıyoruz. Çocuklarımızın sosyalleşmesini sağlıyoruz ama e, şurada beş dakika içerisinde sundukları bir gösteri için e, bir yıl boyunca çalışıyoruz. E, sıfırdan yetiştiriyoruz. Hele bu seneki ekibimiz tamamen sıfırdan yetişti. Çünkü daha yıllardaki ekiplerimizi mezun ettik geçen yıl. E, koromuz, sıra gecemiz, semazen grubumuz olarak bugünkü etkinliğimiz. Toplam on yedi tane öğrencimiz görevli. Ama bir öğrenci hem koroda hem sıra gecesinde hem semazende de bulunabiliyor. E, çünkü okulumuzda zaten altmış öğrenci. E, her öğrencimiz e, bu kapasitede değiller. Çok ağır öğrencilerimiz de var. on yedi öğrencimizle bu üç gösteriyi çıkardık. Dediğim gibi bazıları tek gösteride var. Bazıları üçünde birden var. Genelde üçüncü kademe lise grubu dediğimiz öğrencilerimiz bunda görev aldılar. Yine sergimiz de aynı şekilde üçüncü kademe öğrencilerinin iş uygulama dersinde yaptıkları etkinliklerden oluşuyor. Bunun haricinde at çiftliğine götürme, market alışverişi, spor etkinlikleri gibi etkinliklerimiz de var. Onlar daha devam edecek, gerçekleştirmedik. Bundan öncesinde sadece bir yürüyüş gerçekleştirdik. dokuz Mayıs'ta Sakatlar Derneği ile birlikte. Bundan sonra yine etkinliklerimiz devam edecek.
Biz de sıra gecesine e, öğrencilerimizle birlikte yaklaşık beş aydır çalışıyoruz. Sizin burada beş dakikada izlediğiniz programı biz aylardır yani yeni yeni oluşturduk. Çocukları aynı ritimde hareketleri yaptırmak, hepsini bunu aynı düzeyde öğretmek gerçekten çok zor oldu. Ama inşallah umarız yani güzel bir gösteri çıkacaktır ortaya.
Ünye'de yine bir pazar haftası. Sizler için çarşamba günleri kurulan halk pazarında esnaflarla nabız tuttuk.
Levrekler yirmi lira, alabalıklar üç tane on lira, somon on beş lira, buz balığı üç tane üç lira, deniz kefalı var on lira. Bu aylarda bunlar. Balın durumu bu aylarda bunlar olur. Böyle alabalık olur, somon olur, buz balığı olur, levrek olur. Diğer mesela istavrit, mezgit olmaz. Onlar artık dokuzuncu ayda. dokuzuncu ayda başlar. Bu aylarda bunlar. Ama millette alım gücü yok. Satış yok. Vallahi ne yapacağımızı şaşırdık yani. Hakikaten öyle. Alım gücü yok millette. Yani inşallah iyi olur. Ramazan'da iyi olur. Ümidimiz o.
Normal. Herkesin bütçesine göre fiyat var. Kiraz on lira, yedi buçuk lira. Yani kirazın şekline göre, durumuna göre. Alım güzel. Normal yani. Taze meyve tabii ki güzel oluyor.
Şu an, fiyatlar şu anda uygun. Hep gerileme var zaten fiyatlarda. Domates iki milyon üç milyona indi. Şu anda havalar ısındıkça seralarda sebzeler daha fazla oluyor. Üretim daha fazla oluyor. Domates kızarıyor. Bu sefer düşüş oluyor aşağı. Ama iyi, fena değil yani. Çok şükür Allah'a. Şu an fasulye üç lira, havuç üç lira, salatalık bir buçuk, dallı domates dört lira, normal domates üç lira, ikinci domates var iki buçuk, biber patlıcan iki lira, dolma üç lira. Fiyatlarımız böyle yani. Müşteri alalım diyemez yani. Bu fiyatlar uygun. Herkes yiyebilir yani.
yedi liraya domates alıyorduk. Şimdi iki lira, üç lira. Güzel. Anladın mı? Sebzeler çok uygun. Güzel.
Patatesin durumu yeni gördüğün gibi aynı. Fiyat durumları bir buçuk, ikiye öyle gidiyor işte. Alımda da normal.